Herkese merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Özkan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, açıkçası ismi çok değişik bir şey. Yani e, söyleyeyim. Koe no Katachi A Silent Voice bir anime. Yani ismi değil mi? İsmini biraz <laughs> değişik okudum ama özür dilerim bunun için. E, zaten arkaya görüyorsunuz anime ile alakalı video klibi. Zaten normalde de çeşitli yerlerde belki görmüşsünüz yani Instagram, TikTok ve vesaire başka sayfalarda. Ben bu e, animeyi uzun süreden beri izlemek istiyorum. Yani bayağı belki öyle güzel bir anime diyorlardı. Ve cidden de güzel bir animeymiş. E, açıkçası anlattığı hikaye e, özellikle yani sanat tasarımı diyelim açıkçası. Yani anime, animelerde bu diyelim anlamıyorum ama hani bayağı bir hani sanatsal şaşırtma falan vardı yani animede açıkçası. Benim iki saat boyunca hiç sıkılmadan izlediğim bir anime oldu. Yani ben e, bu anime türünü ve çeşitli türleri izlemeyi çok seviyorum ve izlerken zevk alıyorum açıkçası. E, daha önce izlediğim anime dizileri falan da vardı. Değil mi? İsimleri biraz karışık olduğu için isimlerini tam hatırlamıyorum. Ama yani bayağı bir hoşuma giden bir e, anime film oldu bu. Zaten herkes de bana yani son dönemde öneriyordu yani abi bunu izle bunu izle. İzlemiş bulunmaktayım. Yani aslında pek bir şey de demek değil aslında ama hani pek bir şey demek istemiyorum ama yani çok güzel bir e, film açısı. Yani bir insanın hani e, arkadaş olmaması, yani ona o kısım yani mesela şu abimizin abimizin mesela şu reisi mesela e, bir süre sonra hani ilk, ilk okul yaptığı hatadan ortaokulda e, acısını çekmesi falan filan. Yani arkadaşlarının onu satması falan filan. İşte şu kıza, şu gördüğünüz kıza işte e, zarar falan veriyor ilk okuldayken. Ama ortaokuldayken tam onu zaten spoiler işte e, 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 filmin ilk sahnesi, ilk sahne şeyi. Tam iş intihar edecekken e, işte bir defter var, onu vermeye gidiyor kıza. Artık deyip mi falan da derken tak diye bir, bir biliyor artık defter vermeyeyim de bir şey oluyor yani o, o, o kısımda. Çünkü bir şekilde şey yapıyor. Kızla buluşuyor. Sen defter yakın o gün intihar etmeden vazgeçiyor. İşte şu kısımda da işte en filmin aslında, aslında en vurucu yerlerinden birisi aslında o kısımda. Yani kız işte intihar falan yapmaya çalışıyor. Yani aslında yani şunu söyleyeyim ben. E, bu dizi bu, bu ne dizisi ya? Bu film aslında nasıl film biliyor musun? Yani oturup abi tekrar tekrar izlenecek film. Ben şahsen izlerken bir kere bile sıkılmadım açıkçası e, film izlerken.
Neyse. Arkadaşlar uykum uzmamış biraz ya. Şu an videoyu erken saatlerde çekiyorum da. O yüzden özür dilerim. Ee, ya bu kadar aslında filmle alakalı diyeceğim şey ya. Zaten video da bitti film, e, filmle alakalı. Yani daha fazla bana isterseniz anime önerebilirsiniz. Film, dizi. Ben e, daha yeniyim değil de yani fazla bilmiyorum aslında. Ben ne de benim bildiğim animeler hani var mı yani o kadar aşırı bir anime bilgim yok açıkçası. Ama gene anime olsun anime falan izliyorum yani de. Ya bu kadar yani aslında başka anlatabileceğim bir şey yok yani bu e, dizi hakkında. İzlemenizi tavsiye ederim. Ve e, iki saat değer ikisine de e, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. E, daha fazla dizi ve film incelemesi için e, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ki bu aslında sıkıntı, sıkıntı yok da sadece abone olun ve like atın. Belki hayatımızda bir şeyler değişir. Görüşürüz arkadaşlar, ben kaçtım.